Evet, bir elde Vexana oynayacağım. Vexana buff almış. Ultisi bayağı güçlendirilmiş, hızlandırılmış, hasarı masarı artmış.
Own savior.
Bayağı hızlı bir şey var sanırım. Hantallığını kaldırmışlar yani, öyle bir güncelleme notu düşmüşler. Ben de Gus'un peşine farklı bir şey koymak istedim.
My heart only until it was poisoned by their.
Bunu koydum. Oynayacağım şimdi. Lilia bizi tabii dövecek. Dövüyor da. Arkadaşım öldük öldük. Yeter. Allah Allah. Lilia gibi bir çarın karşısında aldık hantal Lilia'yı, şeyi, Vexana'yı. Neyse, derdimiz eğlenmek zaten. Başka. Oğlum öldün lan. Üf, güzel vurdu bu arada. Bunlar buraya darlayacaklar mı? Tamam. Ölmesi lazım. Abi nasıl ya? Çıkamamaları gerekiyordu. Vallahi bence çıkamamaları gerekiyordu. Bu arada iyi hasar atıyor ha. Ya kahraman hasar zaten çok kafi bu arada. Orası ayrı bir konu. Sen direkt bana parlayan hasar ver. Kalp kalp. Güzel. Minyonlar patladı mı pataküte gidiyor zaten. Şuradan birini keselim. Tamam. Bu da ölsün. Bu da öldü. Nereye gidelim? Kaplumbağa var. Yani yukarıda tamam. Melisa orada bekliyorsa uyanıktır demektir bu. Güzel haber. Vallahi orta koridorun minyonunu almadan gitmek istemiyorum. Ya bu dizilim değil de. Şuradan bir tane başka bir mantıklı dizilim. Şunu ver. Şimdilik dursun. İtemi yanlış önermiyor en azından. Gerek yok ya şu an kitap falan. Parlayan asa yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Direkt kaplumbağaya başlayalım mı? Gel. Tabii ne kadar yardımcı olabilirim bilmiyorum. İlk yeteneği atmayacağım.
It won't take long, I promise.
Güzel. Oy budur. Ne kadar hızlı vuruyor. Direkt direkt atağa geçiyor bu arada.
This goes.
Güzel. Yani skor için bunu yapmam değer miydi bilmiyorum ama bence değdi gibi. Hemen koridoruma koşuyorum hızlı bir şekilde. Burada Lilia bize hasar atabilir. Direkt yukarı da çıkmış olabilir. Sanki yukarı gitmiş gibi ama. Adamsın Lilia ya. Benimle oynuyor. Çok iyi. Niye çıktı? <laughs> Fred'in niye kaçıyor? Annem var mı? Niye çıktı lan? Ultisi de var. Aa, neden kaçtı acaba? Neyse.
Bir şey olmuştur herhalde yani. Bir mantıklı bir açıklamasını bulamadım kendimce.
Interested in writing my own fairy tale.
Kufra yok. Diğeri de base'e gitti. Lilia da gelse zaten kaçarız Lilia'dan. Şuradan şöyle bir 100 altını gördük mü? Yolumuza gidelim. Güzel. 3000 altın farkı yediler bile arkadaşlar. Tertemiz. Hasar yemeyelim. Kufra da gözükmüyor bu arada. Belki de çime girmiştir bile. Bir dikkatli olayım. Zaten Lilia'ya karşı burada koridora itme şansım yok.
Mirror, mirror on the wall.
Şu bam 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 bam. Güzel.
Who's the most maleficent?
Kufra'yı bekliyorum hala bir yerde. Ama almayacağım, merak etme. Deli misin? Acaba nerede bekliyorlar arkadaşlar?
The magic leaf can see through people's
Çok korkutucu değil mi? Üste bekliyorlarmış.
desires.
Nasıl bu kadar rahat gidebilirsin ki yani? Gerçekten. Haritada saniyelerdir hiç kimse gözükmüyor. Yani ya bu çimdelerdi ya yukarıdalardı zaten. İlginç. Oy. O çok sağlam vuruyor ya. <laughs> Oğlum iyi olmuş bu ha. Vallahi bu iyi olmuş. Turtle aldırma diyor. Sen hata yapacaksın. Turşu gibi hatalar hem de. Kaplumbağaya biz aldırmayacağız he. Oldu paşa. Oldu paşa. Tutmadı. Tutsa da ölür müydü gerçi bilmiyorum. Kan kanatlarını ver. Hareket hızı için gerçekten de iyi olur bu arada. Kaplumbağaya gidiyorlar. Ultisini açmadan bir. Tamam. Vur hocam. Güzel. Burada Alucard var. Seviyorum ya bu mesafe kahramanlarını.
Such a foolishness.
Ez kafasını oğlum. Oğlum sen niye bu kadar korkak oynuyorsun lan? Az bir şey agresif oynasana şunları. Buna bir hasar görmek istiyorum da. Yok, yanaşmadı bile. Şu da öldü mü? Güzel. Vur direkt oğlum. Aferin koçum benim. Gel. Gel şimdi buraya. Yanıma gel. Kuçu kuçu. Güzel. Kufra kafamıza atlamasın. Abi korkuyorum ya.
Weakness was the cause of my past suffering.
Nerede acaba? Neredeler?
Never again.
Bilmiyorum. Vur bir tane daha. Angela'nın ulti attığını görmedim ya. Bence biz bunu keseriz bu arada. Güleyim mi ağlayayım mı senin adına kardeş bilemedim. Atlamasınlar arkadan. Ver şimdi dilek fenerini. Gel benimle buraya.
Kindness.
Güzel. Hiç affetmem abi. Güzel olmuş bu arada ha ultisi. Gerçekten artık bir hasar hasar yani, bu bildiğim bir hasar. Tertemiz. Tamam. Bunun bende kaldı.
Prince.
Vur bakalım. Vexana'ya kendi başına bir video mu yapsam acaba ya? Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ultisi gerçekten şu anda iş yapmaya başlamış artık yani fazlasıyla. Güzel güncelleme. Size 8. ayın 26'sında gelmiş bu. Kaç gün olmuştu ya? Tamam, bunu atsın.
The dark forest beckons.
Ölmüş olma ihtimali çok yüksek. Evet tamam. Base zamanı. Lilia biraz sıkıntılı ya bu konuda bu kahraman.
The castle bells.
Dediğim gibi bir süre böyle birkaç gün şeyden gideceğiz. Mesafe büyücülerinden gideceğiz. Öyle gerekiyor. Suikastçı oynayacak bir internetim yok. Çok oynak. Tilt olmaya gerek yok. Bunların derdi yok yani. Bunlar keyifli. Uzaktan uzaktan sadece mesafeyi koruyacak bir oyun bilgisine sahipsen ortalamada en azından bir iş yapıyorsun yani. Ne kadar öndeyiz? Oo, 10K. Çok büyük fark ha. Vur. Güzel güzel. Gitsin o. Ölebilir, sıkıntı yok. Lord geldi abi. Lord geldi abi. Gel abi. Lord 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 Lord. Hiç uzatmayacağım abi oyunları.
A princess in a tower is just a bird in a cage.
Kessinler. Alucard'ı bekleyelim şurada bir. Görüşünü alarak. Videoya beğeni at.
Curse
Bir kavruyor. Temiz hasar bence. Burayı da itiyorum.
Mirror, mirror on the wall.
Şu kuleyi açsaydık bir de patlamayı alsaydık iyi olacaktı ya.
Who's the most of them all? Try not to be awful.
Lord gerçi buradan gelmeyecek. Üstten gelecek. Yanaşırsam ulti atacağım da yanaşamıyorum.
Princess in a tower is just a bird in a cage.
Öldü mü? Yes be! Budur. Güzel.
Another rotten apple.
Tamam. Gel geri köpeğim. Ben buna da köpek diyorum. Vurma ya. Tamam. Boom. Güzel. Çok temiz hasar. Kufra atlayacak mı? Atlamadı. Geri kaçtı. Tamam. Üstün patlamasını aldık. Harika oldu.
Weakness was the cause of my past.
Kristal yapmaz mıyız ya? Kristal de bu hasarını şu an manyak arttırır. Ama sanırım bu gidişle oyun bitecek gibi şu anda.
Tamam. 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 O da ölecektir. Tek yer mi? 7 sayılır. Yani. Abi çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Ama dediğim gibi yani çok hızlı kahramanlara karşı alıp oynamayacaksın. Yani suikastçıya karşı falan. Gerçi ona da oynayabilirsin. Ya buradaki en büyük olay yanında birinin olması. Onunla beraber oynayabiliyor olman. Angela'nın eline sağlık yani. Harikasın bacım. Çoğu kız öyle yanına girdi, yanında girdi erkek arkadaşıyla falan yapışık şekilde oynuyor. Oyun bilmiyorlar. Senin ellerine kollarına sağlık. Çok iyisin. Hasar falan inanılmaz yani, çok iyiydi. Ben bir el daha Vexana oynayacağım. Gus maçını belki atmışımdır, belki yarın falan atarım. Bir el daha oynayacağım arkadaşlar. Bir el daha oynadım aslında ama Julian nickli 15 defa ölen bir Julian oyuncusu ve Şeyma Enes nickli bir Mia oyuncusu geldiği için pek hoş şeyler yaşanmadı.
I will answer the call of duty. The flames of truth will purge their
Bir el daha girdik. Gayet keyifli bu arada. Gerçekten çok severek oynadım yani. İki elde de. Ama az önce mesela suikastçı vardı. Gerçekten de dediğim gibi zor anlar yaşattı bana. Tamam hocam vurma ya, yeter. Sensin ama yeter yani. Şimdi bu oyun ayakkabıyı bu yapacağız. Sonra kanat başlayacağım. Parlayan asa yapmayacağım. Bu elde onu deneyeceğim. Yani çok ciddi bir şekilde parlayan asa ihtiyacınız varsa tabii ki parlayan asayla başlanır ama çok da ihtiyacınız yoksa başlamanız gerektiren bir şey yok gibi. Güzel. Onlar aldı ama benim yapacağım burada bir şey yoktu.
With all my heart, I shall strive to be worthy.
Bu arkadaş midi mi itmeye çalışıyor? Yok, yardım ediyormuş sadece.
May the sun bless you.
Ne yapalım? Nereye gidelim? Bir şunu keselim önce bir. Tamam. Ulan bir de doğru yere vuramadık ya. Tüh. Vursaydık ölürdü diye düşünebilirsiniz. Ay bunu da vuramadık lan. Allah Allah. Ama o zaman adam erken flash atardı yani. Pek bir şey değişmezdi. Ama tabii benim hata yaptığım gerçeğini değiştirmez.
The darkness of despair.
Kaleye. Ne oldu? Sana mı yardım etsin? Görüş versene. Oğlum bu Amon nerede oynuyor? Ormancı diye. Manyak mı lan bu çocuk?
The sun's radiance will light the way for us.
Bunu temel saldırılarla keseceğim.
I will scorch evil from this land.
Arkadaşlar Kaja'yı biri görebilir mi? İçimde la. İnanamıyorum ya. Abi şu yaşanan olaya...
That's not what makes an empress.
Bir de item de yanlış çıktım.
Gather at the turtle!
Ne diyeyim ya? Yani vur abi. Temel saldırılarla keseceksin ha. Her şey bitti, o kaldı Osman'ım. Vur Link. Seri katil kaleye. Al bakalım skorları, al senin olsun. Ben o kaçayı ya orada hadi ben kesemedim. Adam sonra adam can doldurdu, bastı gitti ufacık bir yerden. Gücüm yetmedi. Nasıl kimse o çocuğu görmez? Hı? Nasıl kimse görmez acaba? Garip. Çok çok garipti yani gerçekten. Garibime gitti yani. Adam gibi oyna. Bilmem ne yapma, carçurt bir şeyler yazıyorlar ama. Adam amon konuşma. Güzel. Gel buraya. Uf, temiz. Kaplumbağa var. Kuleden altın alacak mıyız ya? Çok güzel altın aldık. Sarıya geçti ya. İlginç. Gerçekten şu hasarların skor almak için ölmesi çok ucubece değil mi? Hele bir de tank kesmek için yani. Kanka kesemeyiz o çocuğu, bırak. Kesermişiz lan. Ula. Sen daha vuracak, ulti atacak sonra. Atmayacak ama ben burada bez atacağım. Anladım. Kanadı ver yine. Kanatı yapalım.
As long as my followers need me.
Sonra bakalım yolumuza. Neredeyiz altında? 2000 altın. Aslında az önce Ling'in otomatik olarak direkt şeye gitmesi lazımdı. Kaplumbağaya. Buradaki adamı kesmiştik falan ama adam işte oralı bile olmadı yani. Yanlış oynadı.
A strong will is the brightest jewel on the crown.
Tamam. Ya şu Leslie'yi kesmek istiyorum ama. Kesebilir miyim ondan emin değilim. Az bir şey agresif oyna. Az bir şey agresif oyna.
Radiance will light the way for us.
Vur. Temiz. Hemen buraya dönüyorum. Ha, istediği adamı direkt düşürebiliyorsunuz ya. Cılızsa yani. Cılız değilse de az bir şey desteğe ihtiyaç var o kadar. Güzel. Hemen midi itiyorum. Parlayan asadan dolayı bana dönecek sürekli. Vur abi. Açamayız.
The nights are long, but a new dawn always awaits.
Tamam, ben burayı iteceğim.
Güzel. Güzel. Ulti yok. Ama şu midi açardık ya. Ama ben sana öyle yap demedim de neyse. Paşa gönlüm bilir yani. Ben ulti atacak. Güzel. Ulti geliyor. Ama sanki ultiye gerek yok gibi. Kardeş. Vallahi bu iş benim canımı sıkmaya başladı artık ha. Başlayacağım şimdi. Abi çok zor yetenek tutturmak ya. Adam bir adam bir, yani bir şeye bir yere bir fazla adım atsa bitti, tamam işte oradan kaçıyor direkt otomatik olarak. Çok yorucu ya. Şunu şarjdan çıkaralım. Köydeyim, şeyde çalışıyorum ya, mobil veriyle. Çok ısınıyor telefon. Gerçekten çok çok ısınıyor yani. Bu oyun bir kristal ver. Kristali ver bakalım. Yat attı birisi diyor. Vay be ulan zamanında bize uçak atıyorlardı. Vay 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 vay. Ne günlerdi. Ben şu ADC'yi keseceğim. Çocuğu sevmedim. Ultiyi de kullanmış bu arada. Ne yapıyorsun lan sen? İyi misin? Allah'ın delisi. Skorun da 2-0'mış. İyiymiş yani. Garip. Vur bakayım buraya.
Hold my heart. I shall strive to be worthy of my people's trust.
Şunu da vur. Tamam. Aha. Yukarıda ADC oynuyorlar. Tamam, orayı keserler bunlar. Bum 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 bum. Teşekkürler.
Thank you!
Ultiye bu kadar var. Aslında bir tane kitap yapsak şeyden de çok yararlanırız ama.
I and just watch? That's not what makes an empress.
Ultiye bu kadar var. Gelecekler mi?
May the sunlight dispel.
Öldü zaten, o yüzden atmadım diğer yeteneği de. Güzel. Vur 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 vur. Çok sevdim Vexana'yı ya. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yanınızda birilerinin olması lazım. Tek başınıza oynayabileceğiniz. Yeteneğim yoktu, o yüzden atamadım. Tek başınıza oynayabileceğiniz bir kahraman değil. Mantıklı da değil yani. Çaresizce böyle bitti. Sadece W atarsınız. Sonra suikastçı falan varsa gelir sizi keser. Yani ne yazık ki. Durumlar.
Ulti tutmamış. Şunu koyduk. Güzel hasar ama sonucu yok.
Not ready.
Ulti şey mi yapsak acaba bir tane? Kanka W'yu yanlış attım. Ben nereye çekeceğini kestiremedim. Hatam oydu. Bana yazar yani. Şuraya vursana. Şunlara vur bir tane patlasınlar. Ha. Vur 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 vur. Açtın mı lan kuleyi? Güzel. Sana destek vereyim mi hala? Ultin olmasın ya. Tamam yok güzel. Benim zaten manam da bitti arkadaşlar. Benim artık gitme zamanım geldi. Bu diyarlardan göçme vakti gelmiş.
As long as my followers.
Kristalden sonra adalet. En son artık dilek fenerini koyarız koyuyorsak. Ya da belki koymayız. Koyar mıyız? Koymasak da olur bu maç dilek fenerini. Kitap atarım bir tane ya. Gerçekten. Güzel bir şekilde azaltır bekleme süresini. Çok çok işime yarar. Artık bizim Lord almamız lazım diye düşünüyorum.
Difference.
Güzel. Lord'a gitmeliyiz. Yukarıda Ling Leslie'yi kesebilir. Ulan iki tane görünmez kahramana karşı Ling oynamak da yoruyordur adamı ya. Ne yapıyor lan bu? Oğlum bu Amon kötü galiba ya.
The nights are long.
Garip şekilde hani sanırım hiç etliye sütlüye karışmadığı için skoru böyle ortalama gibi gözüküyor. Karıştığı anda cortlatıyor oyunu çünkü. Ultime bu kadar var. Üzgünüm. Çok fazla biliyorum ama gerçekleri konuşalım.
The flames of truth will purge their sins.
Şu patlasın. Boom. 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 Ulti var. Tamam. Çok zor yetenekleri tutturmak gerçekten de ya. Olsun benim velet orada. Çok güzel. Parlayan satan bana mı dönecek? Dönmedi. İçeride kaldım, içeride kaldım. Ha. Kaça gitti? Biter mi oyun? Canımız epey azaldı gibi ya. Ultiler multiler de yok. Yani vurduğum budur. Bilmiyorum biter mi? Terizla'da da ulti yok. Az bir şey tehlikeli gibi ama. Bakacağız. Hiç temel saldırı işine bulaşmayacağım. Evet arkadaşlar. Bura biraz sakata geliyor gibi. Ama benim ultiler de döndü. Yetenekler.
Güzel. Gel yanıma. Sanki vur buna. Çok güzel. İki kişi kaldı. Şu minyonlar çıksın. Şunu şuraya patlattım mı? Bam bam bam. Oy, gitti bile. <laughs> Budur. Çok çok keyif aldım ya. Bilmiyorum hani Vexana büyük ihtimal birçok kişi bu ne lan oynama bu böyle çarları falan diye düşünüyordur ama çok keyifliymiş. Şu an oynarken ciddi anlamda keyif aldım yani. Ciddi anlamda. Güzel. Evet, bu maçta MVP aldık. Hasarımız da yine %30 bandında. Karşıdaki Kaja Global 16'ymış. Kardeş. Bilmiyorum tek mi girmişsin ama. Sana T. Bunda mı girmiştir? Bilmiyorum, neyse. Bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Güzel olmuş. Güzel.